Biz farkında olmadan sofralarımızda bizi yavaş yavaş öldürüyorlar. Nasıl mı? Peynirle. Farklı farklı çeşitleriyle özellikle kahvaltı sofralarında birçok insanın severek ve iştahla tükettiği peynirler katilimiz oluyor. Yediğiniz peynirlerin sütten yapıldığını düşünüyorsanız yanılıyorsunuz. Çünkü bu insanlar 20 ton margarinden 45 ton peynir üretiyorlar ve 1 gram bile süt kullanmıyorlar. Sadece margarin, nişasta, kemik unu ve iade peynirleri kullanıyorlar. Üstelik bunu yapanlar çok uyanık. Çünkü nerenin peyniri meşhursa onu taklit ediyorlar. Erzincan tulumu, Siverek peyniri, Bergama tulumu, İzmir tulumu ve daha niceleri. Çeşidine göre 1 kilo peynir için 7 ile 10 kilo süt kullanılması gerekmektedir. Resmi verilerle ülkemizdeki peynir üretimine baktığımızda ise Türkiye'deki süt üretimi diğer süt ürünleri bir kenara sadece peynir üretimini bile karşılayamamaktadır. Hal böyle olunca meydan hilecilere ve gıda yoluyla cinayet işleyenlere kalıyor. Ve daha korkuncu, bu üretici firmalar her geçen gün artıyor.